Merhabalar. Şimdi kolay dolum aparatımızı tanıtacağım sizlere. Benim gibi şarjör doldurmakta zorlanan arkadaşlar için üretilmiş. Bu şekilde 16 artı 1, yani 16'lık bir şarjörümüz var. Bunu aparata yerleştiriyoruz. Aşağı doğru bastırıyoruz. Ve mermimizi yerine yerleştiriyoruz. Sadece geri doğru itiyoruz. Bunu yukarı doğru kaldırıp geri doğru itiyoruz. Yani gayet basit, yani zorlanmadan, elinizi acıtmadan tek harekette 3 oldu. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Başka da almıyor daha şarjörü zaten bu kadar. Sonuna kadar hiç zorlanmadan bir kere de kısa sürede taktık. Bu alet bu işe yarıyor arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim.